Duygu merhaba.
Merhaba.
Geçmiş olsun.
Teşekkürler.
Nöbet bitti.
Evet, sonunda.
Nasıldı? Yoğun muydu?
Yoğundu her zamanki gibi.
Duygu Turan için hemşirelik yaptığı saatler bugünlük sona erdi. Artık ringe çıkma vakti. Kickboksta bir dünya ve 4 Avrupa şampiyonluğu bulunan Duygu'nun hikayesini öğreneceğiz.
Hoş geldin.
Hoş bulduk. Duygucuğum merhaba.
Merhaba.
Şimdi senin mekanındayız.
Evet.
Her zaman çalıştığın ringdeyiz.
Evet.
Önce bir seni tanıyalım mı?
Duygu Turan ben. 1993 yılında İstanbul'da doğdum. Hemşirelik yapıyorum şu an Şişli Ahmet Etfal Eğitim Araştırma Hastanesi'nde. Görevdeki 3. yılım doldu. Aynı zamanda şu an 2. üniversitemi okuyorum. Bunun dışında da kickbox A milli takım sporcusuyum.
Senin hayatında iki eldiven var.
Evet.
Biri burada. Bu boks eldiveni.
Evet. Boks eldiveni.
Bununla hiç alakası olmayan bir başka eldiven de var hayatında.
Evet.
O da hastanede kullandığın eldiven. O kadar tezat iki alan ki.
Evet.
Bunları detaylı konuşacağız ama önce hangisi başladı? Önce hemşire mi oldun yoksa önce kickboksta ilerledin sonra mı hemşirelik geldi?
Önce kickboksa başlamıştım 15 yaşında.
Daha sonra lise hayatıma devam ettikten sonra hemşireliği kazandım.
Peki 15 yaşında kickboksa ne oldu da başladın? Nasıl başladı bu serüven?
Şu anki hocamı televizyonda izliyordum profesyonel maçlarda. Çok beğeniyordum. Ben de hep dövüşmek istemiştim. Kaydolmak istiyordum fakat ailem yollamak istemedi. Zarar göreceğimi düşündü. Şu an herkesin düşüneceği gibi. Kızlara göre bir spor olmadığı söylendi. Ama ben çok ısrarcı oldum. Daha sonra babam bir gün sürpriz yaparak hocamın yanına götürdü. O gün spora başladım ve hiç bırakmadım.
Nesi çekti kickboksun?
Yani dövüşmeyi seviyordum galiba. Ya da herkesin beğendiği başka bir spor vardır ama kickbox da benim için öyleydi.
Nasıl ilerledi sporculuk?
İlk kulübe başladım. Hiçbir şey bilmiyordum tabii. Utanıyordum. Kendimi hep geliştirmeye çalıştım. İlk aşamalarda sadece öğrenmek için, sosyalleşmek için ya da biraz agresiftim. Bunları üzerimden atmak için gittim. Ailem tarafından da daha sonra desteklendim. Bu sefer hocam iyi olduğumu görünce seni hep maça sokacağım, böyle olacaksın. Önüme hep hedefler koydu. Beni hep bir hedefe yönlendirdi. Ben de hocam şampiyon olduğu için hocam yapıyorsa ben de yapacağım, beni de o çalıştırıyor diye hep kendime inandım. Böylece hiç bırakmadım sporu. Sonunda ben de hocam gibi şampiyon oldum.
Peki ilk başarını, ilk dereceni ne zaman kazandın?
İlk derecemi ilk girdiğim Türkiye Şampiyonası'nda Türkiye üçüncüsü, daha sonra Türkiye ikincisi oldum. Daha sonra ben bu işi yapabilirim dedim. Daha çok ağırlık vermeye başladım. Türkiye şampiyonu oldum. O yıl girdiğim ilk Avrupa Şampiyonası'nda da Avrupa şampiyonu olarak ülkemi temsil ettim. 4 kez Avrupa şampiyonu, bir kez dünya şampiyonluğum, bir kez dünya üçüncülüğüm var.
Bu başarılar için nasıl bir çalışma temposu yürütüyordun?
Benim için çok zordu. Özellikle ilk 2 sene, yani Türkiye üçüncüsü oldum. Daha sonra ikinci ve şampiyon olduğum süreçlerde üniversite okuyordum. Yani üniversite 3. sınıftaydım.
Hemşirelik okuyordun.
Evet, hemşirelik bölümü okuyordum. Orada hiçbir imkanım olmadı spor yapmaya dair ve hemşirelik benim çok çalışmam gerektiren bir bölümdü. Sabah akşam ders çalışıyordum. Bunun için de spor yapmaya çalışıyordum arasında da. Orada spor imkanım yoktu. Yurdumda, kaldığım yurtta bir spor salonu vardı. Orada her gün koşuyordum ve hocam bana bir kickbox torbası yolladı. Kendi başıma torba çalıştım. Okulum Kocaeli'ndeydi, kulübüm İstanbul'daydı. İkisini de yapmak istiyordum. İkisini de çok sevdiğim için bir oraya bir oraya koşuşturuyordum.
Hemşirelik tercihi nasıl oldu? Yani hep istediğin bir şey miydi?
Daha çok rehber hocamın yönlendirmesiyle oldu. İlk başta hiç aklımda böyle bir meslek yoktu ama daha sonra mesleğimi çok sevdim. İnsanlara yardım etmek, onlara dokunabilmek ya da bir acı, bir yere ağrıdığında onu giderebilmek bence çok önemli. Onlara bakım yapabilmek.
Kickboksu şiddetten ayıran en önemli özellikleri neler?
Şunu söyleyeyim, mesela biz bir maça çıkıyoruz. Maça başlamadan önce rakibiz ama birbirimize selamlaşıyoruz. Maça girerken kesinlikle. Daha sonra maçı kaybettim ya da rakibim kaybetti ama biz yine birbirimize tokalaşıp birbirimizi tebrik ediyoruz. Bunu yapabilmek çok önemli. Maçtan indikten sonra yıllarca dövüştüğüm arkadaşımla birbirimize sarılıp zaman geçiriyoruz. Kampta aynı odada kalıyoruz. Kesinlikle şiddet yok yani. Çünkü ben de 15 yaşından beri yapıyorum. Şiddet olsa ben bir zarar görürdüm ama bugüne kadar hiçbir zarar görmedim. Hiç sağlığımda bozulma olmadı.
Sen kaç kiloda dövüşüyorsun?
50 kilo kick light branşında dövüşüyorum.
50 kilo kick light.
Evet.
Onu diğer branşlardan ayıran fark nedir?
Öncelikle tatami de oluşuyor. Daha sonra burada daha seri olmanız gerekiyor. Daha çabuk olmanız gerekiyor ve çok sert vurmak yasak. Daha teknik de ön planda.
O sertliği hakem neye göre belirliyor?
Anlıyor. Ben vurduğumda mesela rakibimin kafası geri gidiyor olabilir, yere düşüyordur. Çok sarsılıyorsa burada beni uyarıyor. Daha yumuşak vurmamı söylüyor. Ben de ona göre hareket ediyorum. Mesela maç sırasında çok sinirlenebiliyoruz ama yine de orada sinirlerinize hakim olmanız gerekiyor. Yavaş vurmanız gerekiyor.
Ne sinirlendiriyor seni maç sırasında?
Mesela rakibim bana çok vuruyorsa, ben herhangi bir tepki veremiyorsam ya da çok kaçan rakiplerim oluyor. O zaman çok sinirleniyorum.
Diskalifiye nedenleri neler?
Diskalifiye nedenleri tatami var. 8'de 8, 8 tatami yani. Buradan dışarı çıkmamanız gerekiyor. Onun dışında sert vuruşlar, yasak bölgelere vuruşlar olabilir. Örneğin dize vurmak yasak.
Kafaya vurmak.
Kafaya vurmak serbest bizde. Ondan ceza almıyoruz ama tabii dediğim gibi çok sert vurmak benim branşımda yasak.
En çok sevdiğin hareket, hamle hangisi senin?
En çok sevdiğim side kick dediğimiz yan tekme. Ben onu vurmayı çok seviyorum. Ve front kick dediğimiz ön tekme. Tam rakip bana hamle yaparken onu durduracak şekilde vurabiliyorum.
Kadın kickboksçu olmak nasıl bir duygu?
İnsanları şaşırtan bir şey. Aa, kadın kickboksçu mu var ya da kadınlar bu kadar başarılı olabiliyor mu diye. Burada kadınların da ne kadar dövüş sporlarında başarılı olabildiğini göstermek benim için bir gurur.
Hastaların bu kadar başarılı bir sporcunun kendilerine baktığını öğrendiklerinde ve senin branşını öğrendiklerinde şaşırıyorlar mı?
Evet, çok şaşırıyorlar. Onlar da işte hem hemşireliği hem işte sporu nasıl bir arada yapıyorsunuz söylüyorlar şaşırdıklarını. Sonra ben yarın antrenmana gideceğim falan diye söyleyince <laughs> üzülüyorlar. Lütfen siz yorulmayın, biz yapalım. Bana hep yardımcı olmaya çalışıyorlar. Onlar da destekliyor ve gurur duyuyorlar.
Kickboksun en çok nesini sevdin?
Çok farklı bir duygu. Rahatlıyorsunuz. Burada yeni bir aileniz oluyor. Arkadaşlarınızı çok seviyorsunuz. Bir yerde çok stres yaşıyorsunuz ama akşam çok yorgun da olsanız, sinirli de olsanız buraya gelince her şeyi unutuyorsunuz. Bence bu gerçekten bağımlılık yapıyor insana.
İlk ne zaman milli sporcu oldun?
İlk 2014 yılında 20 yaşında seçildim. Slovenya'da Avrupa Şampiyonası'na katıldım. Burada milli sporcu oldum. Benim için çok ayrı bir gururdu.
Mental olarak nasıl hazırlanıyorsun ve neler yaşıyorsun ringde?
Bazen kendine güvenmediğin oluyor. Ne kadar şampiyon da olsan her maç yenilebileceğini düşünmen ve buna hazır olman gerekiyor ama bunun yanında da her zaman kazanmak istiyorum tabii ki de. Hiçbir zaman yenilmek istemiyorum. Bunun üstümdeki psikolojik baskısı çok fazla oluyor. Ve orada ülkemi temsil ettiğim için orada kesinlikle yenilmek istemiyorum.
Seni ne sinirlendirir maçta?
Karşı tarafın yaptığı tezahüratlara, onlardan çok etkileniyorum ve hani onlar ona tezahürat yapıyor ama ben kazanacağım diyorum. Hep öyle daha da hırslanıyorum mesela.
Aslında seni kamçılıyor.
Evet, beni kamçılama farkında değiller. Evet.
Başka neler motive eder seni?
Motive eden yine hep hocamın arkamda olmasını istiyorum. Başka bir hocayla çıkmak istemiyorum. Onun olması çok büyük güç veriyor. Çünkü 12 yıldır hocam, Hasan Farşen hocam hep arkamda olsun istiyorum. Onun dışında yine çok yakın arkadaşlarımın kenardan bağırması, dakikayı söylemesi ya da Türkiye diye tezahürat yapması bile benim için çok büyük bir güç oluyor.
10 yıldır Duygu'nun antrenörlüğünü yapıyorsunuz. Duygu nasıl bir sporcu hocam?
Duygu Turan 10 senedir yanımda, 10 senedir her zaman daha üstüne koyarak, daha böyle çalışkan, başarılı, disiplinli, herkesten daha çok çalışmak isteyen, herkesle yarışan, eksik bir şey gördüğü zaman, yapamadığı zaman hani ağlayacak derecede böyle hırslı. Duygu Turan yani Türkiye'nin yetiştirdiği nadir sporculardan birisi.
Bir maçta en zor anlarda kendine ne söylersin?
Yani hep kendime inanmam gerektiğini, hep şampiyon olacaksın diye hep kendimi motive ederim. Az kaldı, maç bitecek. Çok yorulduğumda da maç bitecek. Sen kazanacaksın diye hep kendimi motive ederim. Hiçbir zaman olumsuz düşünmüyorum maç sırasında. Çünkü olumsuz düşündüğünüzde vücut da o şekilde adaptasyon geçiriyor ve bence maçı kazanmamak için <laughs> çalışıyor yani. Kendime olumlu cümleler söyleyince vücudumun da güçlendiğini hissediyorum.
Spor, kickbox sana en çok neyi öğretti?
Evet. Bence en çok sabırlı olmayı öğretti. Daha sonra mücadeleci olmayı öğretti. Bir şey size hayal gibi gözükebilir ama bunu gerçekten çok isterseniz ve çok çalışırsanız bunu elde edebileceğinizi öğretti.
İkinci üniversiteyi okuyorum dedin.
Evet.
Ne okuyorsun?
Beden eğitimi öğretmenliği okuyorum. Şu an birinci sınıf öğrencisiyim.
Peki tıpla, yani hemşirelikle sporu birleştirecek misin?
Evet. Evet, bunu birleştirmeyi çok istiyorum. Hem sağlık hem spor alanında sporcu sağlığı ya da sporcu beslenmesi, sporcu psikolojisi alanlarına kendimi geliştirmek istiyorum.
Bir sporcunun psikolojisinde sence en önemli anahtar ne?
Bence en önemli şey aile olabilir. Bu konuda çok şanslıyım. Ailenin motivasyonu çok önemli. Her zaman beni desteklediler. Bence başarılı olmamda çok büyük payı var motivasyon.
Annen ve baban hep sana inandı ve 15 yaşından beri tam destek mi verdi?
Evet, hepsi inandı ama en çok annem inandı. Her zaman yanımda oldu. Her antrenmana geldiğimde o köşede oturur beni izler. Sabah koşuya gittiğimde ben koşarım yarım saat. Annem orada bekler. Yani hep pes etmeye, yani ben bunu yapamayacağım dediğimde bile kızım sen bunu yapacaksın, ben sana inanıyorum diye her zaman motive etmiştir beni.
Kızınız zor bir spor yapıyor ve 15 yaşından bu yana yapıyor ve siz antrenmanlarda hep yanındasınız. Onu hiç yalnız bırakmıyorsunuz. Neler hissediyorsunuz Duygu'yu izlerken?
Ya Duygu'yu izlerken mutluyum, gurur duyuyorum. Mesela onun başarısıyla her zaman için onunla koşturmak hoşuma gidiyor. Mesela nerede olursa olsun yanındayım. Bir tek maçlara gidemiyorum. O maça gittiği zaman zaten ben de yüreğimi beraber gönderiyorum.
Bir darbe aldığında böyle anne yüreği.
<laughs> Çok kötü. Çok kötü. O zaman yani korkuyorum, maçlarını izleyemiyorum bazen. Bütün annelerin gerçekten de çocukların spora vermesini istiyorum. İlla kickbox, boks değil. Sokaktan çekebiliyor çocuğunu. Çocuğu güvende oluyor. Arkadaşı kendisi gibi sporcu oluyor. Derslerine daha disiplinli oluyor. Aile içinde daha disiplinli oluyor.
Antrenmanlarda daha çok erkek sporcularla çalışıyorsun değil mi?
Evet, daha çok erkek sporcular çalışıyoruz. Çünkü bu bizi daha çok geliştiriyor. Sonuçta onlar daha sert, vücut yapısı olarak daha iriler. Böyle rakiplerle karşılaştığımızda zorlanmıyoruz.
Ve nefesi böyle biraz daha iyi tutarken.
Uğraştığın spor dalı senin hayatta daha yumuşak, daha anlayışlı, daha toleranslı olmana yol açıyor mu?
Evet. Evet, antrenmandan çıkınca ya da böyle sürekli antrenman yapınca insan stresli olmuyor, sinirlerine hakim oluyorsun, daha kibar oluyorsun. Belki eskiden çok sinirleneceğim şey şu an hiç sinirlenmiyorum. İnsanlarla daha iyi anlaşabiliyorum.
Şimdi dünya şampiyonu oldun.
Evet.
4 kere Avrupa şampiyonluğunu kazandın. Yeni hedeflerin ne?
En yakın hedefim 2019 yılında Türkiye'de yapılacak Kickbox Dünya Şampiyonası'nda şampiyon olmak. Bunun dışındaki en büyük hedefim de yıllardır hayalim olan olimpiyatlarda dövüşmek ve olimpiyat şampiyonu olmak. Kickbox'ta bu sene Olimpiyat Komitesi tarafından olimpik tanınan sporlar arasına girdi. İnşallah 2024'te olimpiyatlarda olursak buraya katılmayı çok istiyorum ve şampiyon olmayı. Önce sol direk vuruyoruz çenesine doğru.
Hı.
Solu çektiğimizde sağ direk vuruyoruz.
Sağ.
Evet, bunların adı direk.
Hı.
Sol aparkat, sağ aparkat, sol kroşe, yan, evet, sağ kroşe.
Sol aparkat, sağ aparkat. Sol kroşe, sağ kroşe.
Evet, bunlar yumruklar. Sağ direk, sol kroşe, sol, evet, sağ.
Midene tekme atacağım.
Evet, benim en sevdiğim bir tekme. Evet, süper. Evet, süper bu da. Evet. <laughs> Evet, süper. Oo. <laughs> Oo, süper.
İstersen kaskını tak.
<laughs>
Tekmeye karşı nasıl savunacağım?
Blok alıyoruz biz. Bunu vurduğumda ayağınızı, evet, şunu yukarı kaldıracaksınız biraz.
Mesela sen benim sol bacağıma vuracakken ben nasıl savunacağım kendimi? Sol bacağımı kaldır.
Aynen. Oo, çok iyi. <laughs>
Peki aparkatı kendini koruyan insana nasıl yapıyorsun?
Yani gardına geliyor ama içeriden yüzü, yani çenesine doğru vurmaya çalışacaksın.
Ha. Ay.
<laughs>
Ah. <laughs> Şöyle.
Güzel miydi? <laughs> Evet.
Zormuş Duygucuğum. Sana bu eldivenleri ben teslim edeyim.
<laughs> Geri vereyim. <laughs> Tamam.
Ay, başarılar sana.
Teşekkürler. Sağ olun.
Ay zormuş.